Merhaba arkadaşlar, sayfa altmış dokuz. O ortak merkez A B iki x artı iki, e, C D x artı dokuz. Büyük çemberin çapı yirmi. Küçük çember yarıçapı kaçtır? Arkadaşlar büyük çemberin çapı yirmi ise iki R yirmi, çap demek iki R'dir. R'miz ne olur? on olur. Büyük çemberin yarıçapı ondur. Büyük çemberin yayı üzerinde tanımlı B noktasını merkeze çekersen yarıçapıdır. Yarıçapını da kaç buldum? on buldum. Peki ilk videolarımızda şöyle bir not yazdırmıştık size. Büyük çemberin kirişleri küçük çembere bu şekilde teğet olursa dedik, bu iki uzunluk daima bu iki kiriş eşittir. Boyca bunlar birbirlerine eşittir ve buna A dersen A'dır, A dersen bu A'dır. Yani bu nokta orta nokta, bu nokta <clears throat> üzerindeki kiriş için orta nokta olur demiştim. Eksiğiniz varsa ilk videolardan başlayın. Ee, A B x artı dokuza eşittir. iki x artı iki eşit arkadaşlar. X artı dokuzdan x eşit burada ne olur? X eşittir yedi olur. X yedi ise yerine yazın. iki kere yedi on dört, iki daha on altı. on altı ise burada x yerine yedi yazarsan on altıdır. Dolayısıyla on altı ikiye bölünür. sekiz sekiz olur. Yandaki notumuzdan hareketle yazdım bunu. sekiz sekiz. Küçük çemberin yarıçapı sorulmuş. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğrunun dik olduğunu söylemiştik ve yarıçaptır dedik. Bu bir özel üçgendir. sekiz on R altıdır. altı sekiz on özel üçgenidir. O merkez K E F O bir kare. Arkadaşlar bunun bir kare olduğuna göre şu dört kenar birbirine eşittir. Şimdi kirişlere olan mesafenize bakın. Bakın O'nun A B kirişine olan mesafesiyle O'nun C D kirişine olan mesafesi eşittir. Yani yanisi şu. Dedi ki kirişler merkeze eşit mesafede ise o kirişler boyunca birbirlerine daima ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bunun ikinci farklı bir gösterimi de, farklı bir versiyonu da şöyle olsun. Bakın kırmızı kirişe olan uzaklık A olmuş. Bakın şu yeşil kirişe olan mesafe yine A olmuş. Yani kırmızı kiriş ve yeşil kirişin O'ya uzaklığı ikisinde de aynı. Ya, e, peki aynı ise mesafemiz, o zaman kırmızı kiriş yeşil yaya daima nedir diyeceğiz? Eşittir diyeceğiz. Şekil A'da görüldüğü gibi mesela sorumuza geri dönüş yapalım. K, E, F, O kare C D sekiz. Arkadaşlar şimdi bu A, A dersen buna A B kirişi, kirişi de A'ya A uzaklığında, C D kirişi de O'ya aynı uzaklıktadır. Dolayısıyla o iki kiriş boyunca birbirine eşittir. Yani C D kirişi sekiz ise A B kirişi de ne olur? sekiz olur.
Tamam. C D sekiz olduğuna göre bu arada merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ikiye böler. sekizdi toplam kirişimiz. Kiriş dikme tarafından ikiye böler. dördü buradaysa dördü yukarıda kalır. dördü burada, dördü burada olur. Ee, merkezden A B kirişine indirilen dikme de kirişi ikiye böler. Dedik ki C D A B'ye eşit olur dedik. sekiz olur. Merkezden kirişe inen dikme kirişi ikiye böler. dördü buradaysa dördü sol tarafta kalır. dördü burada. dördü burada kalır. Biri buradaysa üçü burada olur. Bizden sorulan nedir arkadaşlar? R'miz kaçtır demiş. Çemberin yarıçapı kaçtır? Peki bu bir kare olduğuna göre bir kenarı üç ise üç, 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 üç olur mu? Evet. Peki yay üzerindeki tanımlı bir B noktasını, yani şuradaki B noktasını merkeze çekersen R mi olur? Evet. üç, dört kaç üçgenidir bu? üç, dört, beş özel üçgenidir. İkiz kenar üçgen var. İkizin yüksekliği tabanı ne yapar arkadaşlar? ikiye böler. sekiz, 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 on, altı, sekiz, on özel üçgeni var. Şunun devamını hafif alırsanız merkez üzerinde mi olur? Neden? Çünkü merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Şu. Dolayısıyla merkez üzerinde olur. Yay üzerinde tanımlı C ve A noktası için bakın bunun yarıçapına R derseniz eğer, dolayısıyla A'yı O'ya çekmiş, bu da ne olur? Bu da R mi olur? Bunun tamamı R olur. R. R'nin altısı buradaysa şu uzunluğa kaç kalır şu uzunluğa? R eksi altı kalır. Şu taralı mavi üçgen şuraya alınırsa eğer dik sekiz, R eksi altı, e, mavi üçgende hipotenüs R'dir. Arkadaşlar R'nin hangi değeri için özel üçgendir bu? altı, sekiz, on üçgeni değil. E, sekiz, on beş, on yedi üçgeni mi? sekiz, on beş, on yedi de değil. Burada mecbur Pisagor yapacağız şu üçgende. R'nin karesi hipotenüsün karesi eşit sekizin karesi artı R eksi altının karesidir. R kare eşittir altmış dört artı R kare eksi on iki R artı otuz altı. R kareler sadeleşir. altmış dört, otuz altı daha yüz, eksi on iki R'yi karşıya al. on iki R eşit yüz. Ee, bunu dörde bölersen üç R, bunu dörde bölersen yirmi beştir. R'yi kaç buldun? R'yi yirmi beş bölü üç olarak hesapladın. Sizden sorulan çemberin merkezinin B C'ye uzaklığı kaç birimdir? Arkadaşlar çemberin merkezinin B C uzaklığı şekilden gitmemiz lazım. B C'niz buysa Merkezin B C'ye uzaklığı şudur. Şu. Şu kısa parçadır. Şeklimizde o kısa parça R eksi altıdır. R eksi altı. R'yi kaç buldum? R'yi yirmi beş bölü üç getirip şurada yerine yazın. yirmi beş bölü üç eksi altı. üç kere eksi altı eksi on sekiz artı yirmi beş yedi bölü üçtür. A'nın çembere en kısa mesafesi kaç santimetredir? A'nın çembere en kısa mesafesi. A B eşit A C, o da yirmi santimetre. yirmi, burası yirmi. Arkadaşlar merkezden şöyle şöyle A tepeli ikizkenar üçgen. İkizin tepesinden tabanına indireceğiniz dikme tabanı kaç kaç böler? on iki on iki böler değil mi? Aynen. Peki bir şey soracağım size. Şuradan gelen yükseklik doğrusunun az devamını alırsanız ve dikleri ters çevirirseniz eğer. Arkadaşlar şu kısa dikme ta, kirişi ikiye mi bölmüş? on iki on iki şeklinde ikiye bölmüş. O halde o dikmenin devamı kimin üzerindedir? O dikme merkezden geçiyor demektir. Merkez o dikme üzerindedir. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi iki eş parçaya bölebilir çünkü. Şimdi R'miz kaçtır? R'miz on beş. Yay üzerinde tanımlı C noktasını merkeze çekersen on beştir. on iki on beş kaç üçgenidir arkadaşlar? on iki on beş, dokuz on iki on beş özel üçgendir bu. Peki şu işaretlediğim mavi nokta yay üzerinde mi? Evet. Onu da merkeze çekersem o da yarıçap mı olur? Bu da on beş olur. on beşin dokuzu geriye kaç kaldı? altı. Peki bu bir özel üçgen mi? on iki, yirmi, on iki, on altı, yirmi özel üçgenidir. Burası on altıdır. on altının altısı burada, geriye kaç kalır? on kalır. Şuraya on kalır. A noktasının çembere en kısa mesafesi kimdi? A noktası çemberin merkezine uğrayacaktı. Çemberin merkezine uğrarken çembere bir girişi olacaktı. Bir de çıkışı olacaktı. Girişin A'ya uzaklığı en kısa mesafeydi. En kısa mesafe. Yani burada bizden istenen ondur. Şu. Cevap ondur. Çember içindeki bir noktanın çembere en kısa uzaklığı dört santimetredir. Çember içerisinde bir nokta tanımlayın demiş. Mesela o noktamız şu nokta olsun.
Bir A noktası alalım. A noktasının çembere en kısa en uzak mesafesi dediği zaman daima ne yapın dedim? Daima merkezden geçecek şekilde hareket edin. Bakın. Şöyle. A noktasını merkezden geçirecek şekilde şöyle bir doğru parçası çizdim. Bu doğru parçası çemberi bir burada keser, bir de burada keser. Buna giriş dersem, buna da çıkış dersem, çıkışın A'ya e, çıkış daima en uzak mesafeyi, giriş daima en kısa mesafeyi verecekti. Girişin A'ya uzaklığı en kısa mesafedir. Tanımladığın A noktasının çembere en kısa uzaklığı dört santimetredir. En kısa mesafe girişin A'ya uzaklığıydı. dört santimetre. A noktasının çembere en uzak mesafesi altı santimetre. En uzak mesafe çıkışa olan uzaklıktı. Çap ne oldu çap? Çap on santim. altı artı dört on. Çap on sa yarıçap ne olur yarıçap? Yarıçapımız beş olur. Arkadaşlar yarıçap beş yerine yazın. Yarıçapımız beştir. Bu da beş olur. Bu da yarıçaptır. dördü buradaysa geriye bir kalır. Ne demiş? Bu çemberin yarıçapı kaçtır? beşi sormuş. Yarıçap beştir. C merkezli A D E yayı çizilmiştir. <clears throat> Buna göre B C on altı olduğuna göre A D kaçtır? B C on altı olarak tanımlamış değil mi? C de çemberin merkeziymiş. C merkez. Arkadaşlar yay üzerinde tanımlı iki tane nokta, üç tane nokta görüyorum. üç tane A, D, E. Bunlar merkeze çekilirse ne olur? Yarıçap olur. Şimdi o dursun. Şimdi şuradan şöyle şu kirişe indireceğim dikme. Bu kirişi daima ne yapar? A D kirişi merkezden gelen dikme tarafından iki eş parçaya bölünür. doksan şu üçgene dikkatli bakın. doksan altmış otuz üçgeni mi? doksan altmış otuz üçgeni. doksanın gördüğü on altı ise otuzun göreceği ne olur? sekiz. Dolayısıyla geriye kaç kalır? iki. iki ise bu da iki olur dedim. otuzun gördüğü sekiz ise altmışın göreceği ne olur arkadaşlar? sekiz tane kök üç olur. Tamamsa silelim. Buna göre A D uzunluğu soru işareti. Sizden istenen A D uzunluğu zaten dörttür. dört olarak bulunmuş. A B C'de bir kare. Çevre A B C'de doksan altı. Bu şekil biraz dikdörtgene benzemiş. Bu bir kareymiş aslında. Arkadaşlar merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ne yapar? İki eş parçaya böler.
Şimdi bu buna paralel olduğuna göre bu açı doksan sa bunun devamı tabanı dikmeyle yakalamak zorunda. Dolayısıyla merkezden geldiği için merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir deyip e, onu bu şekilde ifade edeceksiniz. Şu çizdiğim şekilde. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Dolayısıyla bunlar doğrusaldır. E O, şuna da H dersem E O H doğrusal olur. Merkezden teğetin değme noktasına gelen doğru diktir. Arkadaşlar yarıçap x artı sekiz ise bu da yarıçaptır. Bu da x artı sekizdir. Şu sağ taraf bir dikdörtgen oldu değil mi? dört tane diki var çünkü. Burası toplam kaç birim oldu? Burası toplamda. Bakın izleyin. X burada, x burada, x artı on sekiz burada. Toplam iki x artı sekizdir. Buraya iki x artı sekiz olduğuna göre karşısı ne yapar? iki x artı sekiz yapar. Bu da iki x artı sekiz yapar. Kareymiş. Kare. Kare olduğuna göre bu da iki x artı sekizdir. iki x artı sekizi ikiye bölersen kaç kaç paylaşır? X, iki x artı sekizin yarısı x artı dört, x artı dört olur. Yay üzerindeki tanımlı noktayı merkeze çekersen ne olur? Tanımlı C noktasını merkeze çekersen bu da yarıçaptır. Yarıçapımız neydi yarıçapımız? X artı sekizdi. Dolayısıyla bu da x artı sekizdir. Şu kırmızı üçgende ne var arkadaşlar? Bir Pisagor bağıntısı var. X, x artı dört, dik kenar. Evet, x artı dört. Hipotenüsümüz x artı sekizdir. X'in hangi değeri için bir özel üçgendir? Sağlar mı daha doğrusu? X'e on iki versen on iki, on altı, yirmi özel üçgenidir. X on ikidir. Yani şu çevre A B C D'yi doksan altı olarak tanımlamış ya. Dikkat ederseniz onu hiç kullanmadım arkadaşlar. Daha fazla bilgi var. X on ikidir. A B C D bir kare, R kaçtır? Şimdi bu kare olduğuna göre dört köşeniz doksan derecedir. Şu D C uzunluğu bir, on daha on bir, bir daha on ikidir değil mi? on iki. Karenin bir kenarı on ikidir. on iki. İkisi burada. Geriye kaç kaldı? Geriye on kaldı. Tamam. on iki olduğuna göre bu da on ikidir. İkisi buradaysa geriye kaç kaldı? on kaldı. R soru işareti. Çemberin yarıçapı soru işareti. Çemberin merkezini şurada işaretleyelim. Bu kiriştir. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ne yapar arkadaşlar? Kirişi daima ikiye böler. onu ikiye böldüm. beş, beş böler. Tamam.
Bir şey e, soracağım size. on iki olduğuna göre on iki şunun devamını alırsanız eğer bu da ne yapar arkadaşlar? Dik, dik, dikse bu da dolayısıyla bu da dik olur değil mi? Kesinlikle. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ikiye böler. beş, beş böler bu da. Yay üzerindeki tanımlı noktayı merkeze çekersen yarıçap olur dedim. Bu da bir kiriştir. Merkezden şu kirişe indirilen dikme bu da bu kirişi ikiye böler. beş, beş böler. Şu dörtgen bir kare oldu. bir, beş daha altı ise karşısı altı. E, altı ise bu da altı. Dolayısıyla yay üzerindeki tanımlı noktayı merkeze çekersen yarıçaptır. Şu. Yarıçapınız budur. Pisagor gerektirir. R kare eşittir beşin karesi artı altının karesi. otuz altı artı yirmi beş R kare altmış bir. Her tarafın kökünü al. R eşit kök altmış birdir.